Herkes aşı oluyor malum. E, bu aşıyla ilgili konulara girmek istemiyorum. Ama e, aşının özellikle yan etkileriyle ilgili biz e, gruplarımızdan e, tabii ki bentoniti çok öneriyoruz. Siz de orada e, zaman zaman yazıyorsunuz, öneriyorsunuz. E, bu konuya bir değinelim mi? E, özellikle aşının yan etkileri noktasında bentonit nasıl bir fayda sağlar veya kullanılmalı mı?
Ya şimdi aşılarda biliyorsunuz e, a, şey bağlamak için ağır metal çok kullanılıyor. Şimdi artık iletim süper iletken bir madde bulundu, grafen diye. Onlar da çok kullanılmaya başlandı. E, bentonit bunları hakikaten çok iyi temizlediği için aşının yan etkilerini ortadan kaldırma özelliğine sahip. Ama bentonitin en önemli özelliği virüsleri bağlama özelliği zaten. Yani bakteri bağlama özelliği kadar virüsleri bağlama özelliği de çok yüksek. Yapılan çalışmaları biliyorsunuz zaten. H I V virüsü, kuş gribi ve gripte çok büyük bir çalışmada bentonitin muazzam etkili olduğu görülmüş zaten. Bu çalışma bizim elimizde var. Ama H I V bu e, koronavirüsüne karşı da bentonitin bir çalışması var. Bunu her yerde her zaman söyledik. iki bin yirmi birde yayınlandı. PubMed'de yayınlandı. Bentonitin biliyorsunuz bu virüs A C iki proteinlerine bağlanarak akciğere geçiyor ve akciğerde tutulum öyle yapıyor. Çünkü A C iki proteinleri e, akciğeri besleyen proteinler. E, bentonit bağlanma kabiliyeti virüsün A C iki proteinlerine bağlanma kabiliyetinden çok daha yüksek olduğu için diyor çalışma. E, eğer vücutta bentonit varsa e, virüsün A C iki proteinlerine bağlanmadan onu bağlayacak ve vücuttan elimine edecektir diyor. Hatta bunu enjectable olarak değerlendirmek lazımdır diye de son cümle düşmüşler. Ben yapılan e, kullanımlarda, alınan sonuçlarda şunu görüyorum. Bentonit giren vücutta bu virüs çok bir şey yapamıyor. Yani bugüne kadar hani yüz binlerce insana kullandırdık diyelim. E, bentoniti düzgün kullanan insanlarda virüsün çok tehlikeli olduğu hali hemen hemen hiç görülmedi yani. E, bir de e, benim yaptığım bir çalışma var. Bunu e, hatta geçen fito, fitoterapi kongresinde de söyledim. Burada da söyleyeyim. Bir insan e, işte virüs tespit edildi, pozitif çıktı P C R testiyle. Bana geliyor. Ben bunları yaptım çünkü çok. Bir gün bentonite tabi tutuyorum bunu. Ağzını burnunu bentonite çalkalattırıyorum. Şöyle. Ondan sonra bir saat sonra git diyorum. Şey, bir gün sonra git e, P C R testi ver. Negatif çıkıyor. Ertesi gün çünkü iki defa üst üste iki gün P C R negatif çıkarsa karantina kalkıyor. Onu biliyorum onu. İkinci gün gene yaptırıyorum bunu. Gene negatif çıkıyor. Ve ondan sonra şeyi kalkıyor.
Testi kalkıyor. Kalktıktan sonra kendisinde bir problem var mı? Yok. Bir herhangi bir tutulum var mı? Yok. Problem yaşıyor mu? Yok. Bunları çok sık görüyorum yani. Ben e, Covid geçirenlere, Covid testi pozitif olanlara hemen önerdiğim şey biraz fazla bentonit içmeye başlayın. Ağız burnunuzu her gün günde beş kere altı kere çalkalayın. Çünkü bu virüs sonuçta ağız burun mukozasında çoğalarak vücuda geçiyor. Vücudu, e, virüsü oradayken elimine etmek çok daha iyi sonuçlar veriyor.